Vatan işgal olunca yurdu bir hüzün bastı. Osmanlı hasta dendi. Herkes ümidini kesti. İstanbul'dan Samsun'a hırçın bir rüzgar esti. Yırttı şarkı şimali, resti çekti Atatürk.
Havada bulut yok, bu ne dumandır, mahallede ölüm yok. Bu ne figandır şu Yemen elleri, ne de yamandır ano Yemendir, külü çemendir, giden gelmiyor, acep nedendir.
Bir gemi yanaştı Samsun'a sabaha karşı. Selam durdu kayığı, çaparası, takası. Selam durdu tayfası. Bir duman tüterdi bu geminin bacasından. Bir duman. Duman değildi bu. Memleketin uçup giden kaygılarıydı. Samsun limanına bu gemiden atılan demir değil, sarılan ana yurda Kemal Paşa'nın kollarıydı. Selam vererek Anadolu çocuklarına çıkarken yüce komutan Karadeniz'in halini görmeliydi. Kalkıp ayağa ardı sıra baktı dalgalar, kalktı takalar. İzin verseydi Kemal Paşa, ardından gürleyip giderlerdi Erzurum'a kadar.
Hoş gelişler ola Mustafa Kemal Paşa. Hoş gelişler ola Mustafa Kemal Paşa. Askerin milletin bayrağınla çok yaşa. Askerin milletin bayrağınla çok yaşa. Arş arş arş, ileri ileri, arş ileri, marş ileri, dönmez geri, Türk'ün askeri. Sağdan sola, soldan sağa, al da bayrağı düşman üstüne.
Cephede sürgünler ayna gibi parlıyor. Cephede sürgünler ayna gibi parlıyor. Doğu'nun Türkleri bayrak elde ediyor. Azeri Türkleri bayrak elde bekliyor. Arş arş arş, ileri ileri, arş ileri, marş ileri, dönmez geri Türk'ün askeri. Sağdan sola, soldan sağa, al da bayrağı düşman üstüne. Parlayan yıldızın alemi tenvir eder. Parlayan yıldızın alemi tenvir eder. Cumhuriyet bayrağın semalar içre süzer. Cumhuriyet bayrağın semalar içre süzer. Arş arş arş, ileri ileri, arş ileri, marş ileri, dönmez geri Türk'ün askeri. Sağdan sola, soldan sağa, al da bayrağı düşman üstüne.
Savaştan bezmiş millet yine haykırdı, coştu. Mehmet'iyle birlikte ana, bacı cepheye koştu. Zalim düşman meydanlara yenildi şaştı. Türk milleti tarihe haykırdı 19 Mayıs'ta. Doğudan batıya bir ara örüldü. Sana yapılan haksızlık, zulüm görüldü. Bunca kahpeye bir bir hesap soruldu. Kurtuluş Savaşı'na adım atıldı 19 Mayıs'ta. Mustafa Kemal gerçek yolu çizdi. Türkiye'nin yarınlarını bir bir sezdi. Tarih onu altın harflerle yazdı. Açılan yaralara su serpildi 19 Mayıs'ta. Bağrı yanık yağız yüzlü erler, özgürlük uğruna koyuyordu serler. Bunca cihanda görülmemiş olay derler. Türk yeniden şahlanmıştı 19 Mayıs'ta.
Dağ başını duman almış, gümüşdere durmaz akar.
Güneş ufuktan şimdi doğar, yürüyelim arkadaşlar. Sesimizi yer gök su dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer gök su dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin, inlesin. Bu gökdeniz nerede var? Nerede bu dağlar taşlar? Bu ağaçlar güzel kuşlar, yürüyelim arkadaşlar. Sesimizi yer gök su dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer gök su dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin, inlesin.
Bir devir battı, bir güneş doğdu. Tüm milleti neşe, sevinç boğdu. Haksızı hakkı yine kovdu. Biz barışı kurduk 19 Mayıs'ta. Atam, emaneti senden al Türk genci. Kendin eşsizsin, her sözün ince. Tüm dünyayı sen verdin bu bilinci. Cehalete karşı ant içtik 19 Mayıs'ta.
Kemalist Türkiye'yi kurduk Anadolu'da. Atatürkçülüktü uygarlığa giden yolu da. Bizim için yalandı sağı da solu da. Biz yeniden uyandık 19 Mayıs'ta. Ey Türk genci, bu senin günün. Sen yaptığın işle hep övün. Türk evladısın, yoktur senin sonun. Sonsuzluğa el uzattın 19 Mayıs'ta.
19 Mayıs'tır doğum günümüz. Yayıldı dünyaya Türklük ünümüz. Gençliğe armağan bu düğünümüz. Mutlu kutlanıyor bil sen Atatürk. Devlet millet için vardır diyordun. Millet vatan için var biliyordun. Uğruna can feda bir ülke kurdun. Onunla bir ömür sür sen Atatürk. Her 19 Mayıs anarız seni. Kulluktan kurtulduk, olduk medeni. Bu pırıltıların sensin nedeni. Kaldırıp başını görsen Atatürk.